Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrar yanınızdayım. Evet arkadaşlar, Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Çok iyi gidiyoruz şu an. Abi çok iyi abone oluyorsunuz. Yani ne desem azdır. Ne desem çok teşekkür ederim size. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar çok seviyorum sizi. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Siz unutmuyorsunuz zaten. Ve çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar ben JK 20 rütbe yaptım. Şimdi sıra Jean'de. Yani videonun adı Jean 20 rütbe olmayacak yani, o da size sürpriz olsun. Evet arkadaşlar, 491'e düşmüşüm. Arkadaşlar şu adamın hesabına bakar mısınız Allah aşkına? Bakın. Hepsi 20 rütbe, 21 rütbe, 23 rütbe. Arkadaşlar demeyin ki yorumlar kötü yorum yazmayalım. O bir. Demeyin ki abi sen noobsun. İşte hep saklanıyorsun. Arkadaşlar ben noob değilim. Neden saklandığımı söylersem, açıkça söylemek gerekirse neden böyle yapıyorum? Pusuyorum abi, pusuyorum. Bakın şimdi giriyorum maçımıza. Evet arkadaşlar, maçımıza giriyoruz. Oho, Crow beni çok sinir edecek şimdi. No. Onları almayacağız. Burada saklanacağız. Adamlar ölecek. Lazali'nin videosunda da vardı. Adam diyordu bir taktik buldum arkadaşlar. Ben burada saklanıyordum. Onun aynısını ben yapıyorum şu an. Ben onu hep yapıyordum zaten onun videolarında yokken. Evet arkadaşlar, saklanıyoruz. Bir kişi öldürmüşler, ölmüş. O boş, şurayı sıkı var ya, çok sinir olurum sana. Arkadaşlar bir oyun oynayayım dedim. Oyun bile oynamak istemedi canım. Bir giriyorum. Eksi 2, eksi 5, eksi 7. Lan bir baktım 40'tan 5'e inmiş lan. Şu bo şurada o şerefsiz. Ona da ana. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar çok kötü oldu bu maç. Olsun, eksi 2, eksi 2'dir yani. Çıkalım. Arkadaşlar çok üzüldüm ya. Valla. Cini'yle yine kupa düşersek almayacağım Cini'yi. Cini bu arada arkadaşlar çöp ya. Valla. Ya. Çok. Arkadaşlar kupam yüksek olduğu için adamlar hayvan gibi oynuyor ya. Şuna bakın ya. Bunlar birbirini yemiyor ki, öldürmüyor ya.
Heh, bir kişi Carl Mike öldürmüş. Tamam, güzel. Ha, ben o yükleri beleş alayım işte. Of, bir de ölmeyeyim. Ay, o sıkıntıyı hiç çekmek istemiyorum arkadaşlar. O Jackie beni görmediyse. Jackie ağlama. Fener ağlama. Boş ver şimdi takım arasına girmeyelim. Abi bu video şanssız mı ya? Şuna bakar mısınız ya? Bunlar team mi yapıyor, mim mi yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Heh. Carl vs Carl. Arkadaşlar bu arada Sprout'ta savaş topuna girmek yasaklanmış artık. Benim arkadaşım söyledi. Şey yani arkadaşlar. Böyle savaş topundan Sprout var ya, böyle kaleye atıyorlar ya, adilce olmuyormuş. Supercell'e ben de sordum yani, olmuyor dediler. İşte savaş topuna artık Sprout'a girmek yasak. Kalenin oraya arkadaşlar şu şeyi atıyor ya, ultisini. İşte o yüzden öyle işte. Ay, ay, ay. Ya arkadaşlar ya, of. Lanet olsun ben böyle şeyin ya. Çık. Yine çöp ya. Yeminle konuşuyorum, çöp. Kime alsam da vermemiş gibi şey. Arkadaşlar çifte girelim biz. Canım öyle istedim. Belki adam iyi çıkacak, hayvan gibi yük toplayacak. Abi kupa kalacağımıza kupa düştük lan, çok saçma. Ha, Rosa iyi kanka, idare eder. Şunları bir kırayım ben, şurada saklanayım. Hop beleş yük. O Rosa yükler toplarsa aşırı çok güzel. Ha güzel. Kalan takım sayısı 4. Ya alan gelecek şimdi, şurada iki takım olacak. Aa, kötü olacak. Şuraya biz yine bir girelim diyelim. Sen salaksın. David. David Silva. <laughs> Lanet virüs var ya, Çinliler gıcık. İyiyim şu Çinlilere ya. İyi mi gidiyoruz kötü mü gidiyoruz hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şuna baksanıza ya. Abi kaç kişi ölüyor, bir kalan takım sayısı 3 olmuyor ama böyle olur mu ya? Ya Rosa ne yapıyorsun?
Arkadaşlar pusuyoruz yani. Noob'sun saklanmayın demeyin. Yani noob olsam da saklansam da yani noob olmam sayılmaz. Baksana 14.000 kupayım arkadaşlar. 14.100. Ya of Emz, Allah belanı versin senin. Burada da bir adam çıkar var ya kesin. Çıkmadı. Şans. Of, ben buraya gelecek. O beni öldürsek hesaplaşma olsa var ya. O tara onun takım arkadaşı aynen. Of Emz kıl ya. Ya bak. Tara çok uzattın. Of Rosa onu alırsan adamsın. Ah! Anan hesaplaşma arkadaşlar. Anan kaç kaç. Arkadaşlar bir alırsa o çok güzel bitti. Evet arkadaşlar 7 kupamızı aldık. Evet bir de bir 500 yapsak. Arkadaşlar kutu açsam var. Kutu açacağım ya bu elden sonra iyi kupa alırsak. Bir karakter çıksa var. Çok güzel olur lan. Ay bir heyecandan tuttu ama çok iyi. Güzel güzel. Ya hiç arkadaşlar çıkmayacağını biliyorum zaten. Oo aksesuar tım tım tım. Evet arkadaşlar onun öyle. Aha Sprout. Ya Sprout'u sevenler var mı? Leş gibi karakter ya. Ya herkesin düşüncesi farklı olabilir ama ben sevmiyorum bu arada. İğrenç bir karakter bana göre. Abi yani bir yan, bütün karakterin bir yanları iyi, bir yanları kötü olabilir arkadaşlar. Öyle bir şey var yani. Biz şuraya geçelim bak. <laughs> Görmesin bizi. Hırsızlar. Arkadaşlar saklandık. Evet arkadaşlar. Hiç kimse kalan takım sayısı 4 de olmuyor. Hep 5'te kalıyor. Arkadaşlar yani yan hesap açmayı ben bilmiyorum. Yani yan hesap açmak istiyorum da arkadaşlar siz bana yardımcı olur musunuz? Yan hesap nasıl açılır? Yoruma yazın. Ya Discord'da ya ben bilmiyorum Discord'u. Şimdi hiç yüklemedim. Neler var bilmiyorum. Ay değil midir nedir o? Hiç bilmiyorum. Normal diyorlar. Lazlar GB'ciler çekiyor ama ben bilmiyorum nasıl giriliyor. YouTube'da çok aram var ama Aa, ya of. Ay, bir saniye ya, of. Bir saniyeyle mi gider abi ya? Lan arkadaşlar, gözümü kapatıyorum. Leopard denen çocuğa şöyle tara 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 basalım. Ya arkadaş, çok salaklık yapıyorum ama olsun. <laughs> Şu an ya bir kutu için bunlar yapılır mı reis ya? Şöyle basalım basalım. Ondan sonra gelelim şuraya. Arkadaşlar, taktikler yalan. Ben öylesine yapıyorum bir şeyler olur diye. Yani taktikler yalan. İnanmayın insanlara. Ya ben buna taktik demiyorum. Yani ben öylesine bir deneyim, hiç denemedim. Ay, çıkmadı ya. Poco 6. Barley 6. Oğlum hep dandikleri verdin lan, hepsini 6 verdin. Şuna bakın. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.